Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hommbitkisel ekip lideri Ecem Ateş. Hommbitkisel firmasında Kadir Ezildi'nin direkt bağlısı olarak çalışmaktayım. Eğer sizler de evimde çocuklarıma bakarak yapabileceğim bir iş arayışım var ya da dışarıda herhangi bir yerde çalışıyorum ama maalesef ki günümüz şartlarında aldığım parayla geçinmem mümkün değil. Geçinemiyorum. Artık tıkandım kaldım. Ek bir gelire ihtiyacım var diyorsanız işte tam olarak bu bağlamda sizlere harika bir iş teklifim var. Hommbitkisel bir doğrudan satış firmasıdır arkadaşlar. Ekibimizdeki bazı kişiler sadece kendilerine indirimli ürün almak için sisteme dahil olurlar. Bazı kişiler yüzde otuz karlı bir şekilde ürünlerini satıp yüzde otuz karlı bir şekilde para kazanırlar. Peki bazı arkadaşlarımız ne yapar? Onlar da ekip kurarlar. Bizler de onlara destek sağlarız. Birlikte ekiplerini kurarız. Yani bu sistemde para kazanmama imkanınız yok. Yeter ki sizin neye eğiliminiz var ona karar verin. Dediğim gibi numaranızı bırakın. Ekip arkadaşlarımız sizlere arayıp bilgi versinler.